Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni başlayan birine Valorant'taki insanlar nasıl davranır onu öğreneceğiz ve onu göstereceğim. İlk önce buradan şunu çıkartalım. Yoksa 37 seviye olup oyuna yeni başlamadığımızı öğrenirler. Buradan da maçımıza girelim. Derecesiz, kötü oynayacağım için derecesiz giriyorum. Belki benim takımdakiler de yerleş gelir. <clears throat> Ve Yoru'ya belki alırım. Bailey, Tejo. Sonra şu ikisini de alırım, Omen'la Neon. Isofate ve Deadlock'u almam. Çünkü onlar <laughs> yani yeni başlamış göstermez.
Karşılaşma bulundu.
Yoru alacağım ya. Yoru'yu herkes alır. Ya da Yoru almayayım ya, dur. Felix alacağım ben. Ama bu adam azıcık sövecek ama. Neyse.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben oyuna yeni başladım. Kötü oynarsam kızmayın. Daha bir şey bilmiyorum.
İnandım inandım tamam.
Nasıl hareket ediyoruz?
W.
Allah Allah Allah.
W ile nereye hareket ediyoruz ki? İleri mi geri mi? Sağ mı?
A,
W, S, D, W ileri.
W ileri mi?
Evet.
Geri?
S'ye basıyorsun. W, W, A, S, D. Hareket etmek, hareket etmek küçük olarak basıyorsun.
A ne oluyor? A ve D ne oluyor? A, sağ, D sol.
A sola gidiyor. Yok, tam tersi.
Tamam.
Oyuna girince kontrollere alışırsın zaten.
Abi seçer misin?
Tamam, teşekkürler. <laughs> Bunlar abo.
Üf neyse. Ha ne? Kulağımda Bir dakika.
Polis oyuna yeni başladığından emin misin?
Oha, oha.
Ne diyordun?
Sen eline nasıl onu aldın? O silahı nasıl aldın eline?
Ben kaçar.
B'ye bas, B.
Nereye basacağım şimdi B'ye basıp?
Silah alma kısmı var bak. Orada istediğin silah al.
Oğlum B'ye bas. Zaten silah çıkıyor.
Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Zortingen Mortingen.
Sen abinin hesabını falan mı aldın?
Yok, oyuna daha yeni başladım ben. Daha bu VALORANT oyununu daha yeni yükledim.
B'de düşmanlar var.
Abimin hesabını alacak kadar küçük müyüm lan ben? <laughs> Dur, biri bana yaşın kaç derse 40 diyeyim bari.
B'de düşmanlar var.
Neredeler lan?
Spike B'de düştü.
B'ye gidin, B B B.
B'de düşman var.
Dur. İlk başlardaki turlar kötü oynayın. Lan kazanmayın da benim oynayışımı görün. Hayır hayır, kazanmak yok. Kazanmayın kazanmayın kazanmayın. Hayır. Kazanmayın. Kazanma. Kazanmayın.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Gözlere dikkat!
Oo, size lazım mıydı?
Oha, elime bir silah geldi. F'ye bastım. F'ye basınca istediğimiz her silahı
Fena değildi. Yine yapılır.
Evet.
alabiliyoruz mu?
Evet.
Evet.
F.
Aynen.
Hızlı hızlı.
Başka bir silah alacağım.
Dolduruyorum. Var mı bana alan?
Paranı çok harcamamaya çalış.
Alamıyorum, F'ye basıyorum alamıyorum.
Sonlara doğru harca paranı.
Bomba.
F'ye basınca alamıyorum.
Sol tıkla alıyorsun silahları.
Var mı bana alan?
Oha! Bu ne? Kocaman bir silah geldi elime.
Onu ben yaptım onu.
Sen mi yaptın? Oo, eline sağlık. Çok güzel çizmişsin.
Teşekkürler.
<laughs>
B'de düşmanlar var.
Adamların hepsi be ya.
Spike B'de düştü.
Allah. Oha, birini öldürdüm.
Bir düşman kaldı.
Tüh. Yazık oldu.
Bu canım çok
Helal.
Spike B.
azaldı.
İzninizle önden gitmek istiyorum.
Canım çok azaldı. Adam bana Helezon Phantom vermiş.
Birkaçını haklarım.
Dur bak.
Dolduruyorum. Ben kaçar.
Aldı aldım, canım çok azaldı. Bir kişiyi öldürdüm.
Dolduruyorum.
Evet gördüm.
Nasıl öldürdüm ben acaba?
Öldürmedin ki. Öldürmedin.
Kör mü lan bu? Nasıl öldürmedim ya? Bildiğim bir kişiyi öldürdüm, mavi saçlı birini.
Neyini öldürmüş? Neon. Gel bak sen burada.
Tamam.
B'de düşman görüldü.
Adamlar şimdi A gidecek. İyi izleyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam sağdan gelmiş ya. 7 kill almışsın ama o ulti neydi?
Paylaştığın müzikler aşırı iyi. İşini biliyorsun var ya.
Dolduruyorum.
Elimdeki bu silah nasıl?
Hadi hadi hadi.
Kötü bence. Vuramaz.
Ondan adam vurmam biraz zor olabilir.
İyi.
Bununla mı oynayayım?
Evet o.
Aynen bunun da öyle.
Oha, 3'e bastığımızda daha hızlı gidiyoruz.
Evet.
Fark var.
B'de düşman görüldü.
Fark var. Fark var.
Bomba!
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Bak arkaya bakın bir arkaya bakın.
Bir düşman kaldı.
Fark var. Senin büyük bir fark var.
Dikkatimi
Bak. İnşallah ölür orada o.
Dolduruyorum.
Sakin ol canım.
Oha!
Herkesten kahraman olmaz.
Yine ben bunu öldürdüm.
Abi.
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir? Bunu biraz düşüneyim.
Asist ne oluyor? Ben bu şeye Raze'ye asist yapmışım galiba.
Dolduruyorum.
Asist ne oluyor?
Reza değil o. Neon o. Neon.
Şey sağda çatışma raporu diye bir şey var orada. Neon öldü diyor 160'a, 70 asist diyor Raze'ye de.
Acımıyorum.
Tamam onları öldürmüş.
Asist takıma yardım olmuş oluyor.
Varmış ya.
Başkası almış oluyor yani. Yardım katkısı gibi bir şey.
Sen şu Jet'i anlat. Bana ne anlatıyor?
Bomba!
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Ha bak.
Dikkat dikkat!
Allah ulti açtı.
Bay bay. Dolduruyorum.
Son anda. Çekilsene oğlum. Hop. Abo.
Yakar! Of rezillik.
Oha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bu beyaz saçlı bir tane kızı öldürmüşüm.
Sen daha iyi.
Seşimin yanında hepsi sönük kalır.
Dur, güzel gidiyor, güzel.
Gel lan bir tane adam.
Ben kaçar.
Al.
Var mı bana alan?
Solda bir şey yazıyor. Silahı al diyor. Solda. Solda. B'ye bastığımda.
Silah alıyor işte oradan.
Ha. Bunlar nasıl kandı lan?
Bomba!
Belanı versin. Şimdi bana nazar değdirmeyin vallahi birkaç adam öldürdü.
Lan! Niye ki konuşunca ne oluyor?
MVP'leri bende. Hadi bakalım.
Ses kasamıyor biliyorum.
Dikkatimi bozuyor.
Dikkatini mi bozuyorum? He, özür dilerim. Raze.
Bir de uzatıyor böyle. Özür dilerim.
Ya ben biraz böyle konuşuyorum da. Zat.
Tamam hadi
Kovun
Normalde öyle konuşmuyorum.
sus sus.
<laughs> Ha, özür dilerim, özür dilerim.
Misafir kabul etmiyoruz.
Aa, neyse boşver.
Çekilin yolumdan.
Neredesin?
B'de düşman görüldü.
Oha, adamlar full B'den. Ya ne yapıyorsun ya?
B'de düşman dolduruyorum.
Bekle bakalım.
Ayakta kalan son oyun.
Arkadan mı vurdu lan beni?
Bak tut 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 tut.
Ya hayır, hayır, hayır.
Lütfen ölmeyin.
Tam konuşabiliriz.
Yeni arkadaş edinmek zor.
Oha, ben Raze'yi öldürdüm yeniden.
Hızlı hızlı.
Oğlum. Reze seni öldürdü.
Yok, siyah saçlı bir tane kızla asist yapmışım. Mavi saçlı bir tane bir erkek beni öldürmüş. 165 öldün diyor.
Ya tamam.
Mavi saçlı biri. Erkek ama.
Sus tamam başladı oğlum. Oyun sus.
<laughs> Adamlar iyi oynuyor.
Spike ortada düştü.
Yeni başladım ben. Ben yeni başladım.
Ultim hazır haberiniz olsun.
B'de düşman.
Şimdi bak ölmeyecek.
Eğlenme Hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Hop yukarı.
Tertemiz.
Keşke kullanmayaydım.
Bak bak bak.
Bak bir de o ateşi oraya koy.
Herkes gördü değil mi?
Yemin ederim cayır cayır yanacak.
Bu işler bizden sorulur.
Konuş.
Bir
Herkes akıllı olsun.
Konuş.
şeyler yaptım ben. Ne ateş bir şeyler vardı ya. Bilmiyorum ya.
En baş.
En baştaki diyor. Oğlum sen nasıl anlatıyorsun? Ben nelere geldim?
Bomba! Görüş kısıtlanıyor.
Haydi baba.
Yakar.
Allahu Ekber. Ponix?
Benim adım da Reze.
Raze. Ha. Felix değil miydi?
Konuşmayı bil.
Bomba!
Allah Allah Allah.
Dikkatimi
Koluma, koluma.
Komik konuşsana. Komik korkma.
Adam öldü, biri öldü. Ben burada pusacağım.
Bomba! B'de düşman görüldü.
Şimdi çıkma arka.
Ayakta kalan son.
Nasıl eğiliyorsunuz?
Spike ortada düştü.
Nasıl eğiliyorsunuz?
Tuşa bak.
Ney?
Tuşa bak şimdi en altta şey var. CTRL. Gel şimdi beni takip et.
CTRL. CTRL.
Bak sakın sen bize lazımsın.
Gözlere dikkat.
Bomba!
Allah adam arkada. Lan?
Dolduruyorum.
Gel Komik.
Dikkat.
Son 30 saniye.
Reis ne yapıyorsun?
Komik gel. Evet. Buraya git sen. Sıktığım yere git. Neredeler?
Son 10 saniye. Spike yerleştirildi.
Tam A'ya git.
A'da.
A. A. A'ya git. A.
A'ya gidin A.
A'ya gidiyorsunuz zaten.
A'da mı?
A'ya
Gel gel Pomix.
Sen bize lazımsın diyor bir de kral.
Çöz çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pomix beni korusana.
Neredeydi ki? Dur bekle.
Taraf değiştiriliyor.
Spike'ın yanındaydı.
Coşacağım şimdi.
Spike nerede?
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Spike ne?
Reis Spike'ı bana verir misin?
Jet ve ben konuşuyoruz.
Spike'ı mı bilmiyorsun daha?
Spike.
Bilgisayar diyorum bilgisayar.
He. Üçgen bir şey var göz gibi. Beyaz saçlı kızın altında.
Ha işte o.
Evet.
Gelme gelme oğlum gelme.
Adam frenzy almış.
Dolduruyorum.
Yani şu. Allah.
Dolduruyorum.
Yakar!
Dolduruyorum.
Hayırdır lan senin körün varsa bir. Senin körün varsa bir. Allahu Ekber.
Dolduruyorum.
Lan Spike'ı.
Bir düşman kaldı.
Ya ben öldürecektim oğlum. Ben başladım.
Dolduruyorum.
Aha.
Teker teker halledeceğiz.
Birini öldürdüm. Hadi bismillah. Şimdi hepsini.
A'da düşman var.
Birini daha öldürdüm.
Helal.
O iki kişi öldürdüm. Bir Raze'yi.
Ayak uydurun gençler.
Raze ölmemiş.
Dolduruyorum.
Bekle adam buradan geliyor. Ya Raze asist yapmışım ya. Öldüremedim mi? Kim öldürdü onu?
Dolduruyorum.
Ben öldürdüm onu.
Ya niye çalıyorsun abi?
Pardon.
Neyse boşver.
Dolduruyorum.
Oha 6 kişi öldürmüşüm.
Oğlum sen hep aynı 6 kişi mi öldürdün?
Hadi hadi hadi.
Bilmiyorum nasıl yaptım ben bunu. 6 kişi öldürmüşüm. Oha.
Hep 6 kişi mi öldürdün?
Yo.
Dikkatimi.
Yo.
Dikkatimi.
İndi. Ultim hazır.
2-3 falan.
2, 3. Ne alaka?
Gözlere dikkat.
Bomba.
Ben oyuna yeni başladım ya.
Yerde kal.
Dikkat.
Bu Felix'in oynayışını da abimden öğrendim.
Spike taşıyıcımız düştü.
Hayır.
Oğlum nasıl koruyun ya?
Spike A'da düştü.
Ay onu alır inşallah.
Bir bakın bir şey yapın.
Bir düşman kaldı.
Ay onu aldı iki kere. Aferin.
Phoenix orada pus.
Oğlum sen zaten komiksin ya.
O benim 3 kişi izliyor.
Orada, evet orada. Kur spike al kur.
Spike al, Spike al.
Phoenix.
Oğlum Spike alsana.
Phoenix spike. Tamam tamam helal.
Kişisel algılama.
Helal. Şimdi sen beni koru.
Seni koruyayım.
Oraya girme, şuraya gir, şuraya. Şuraya bak, ateş ettiğim yere hayır.
Yürü git. Gözlere dikkat. Hadi eyvallah.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Helal.
Helal.
Oha, elime bir şey geldi. Çok değişik.
Siyah.
Ben ne yaptım az önce? Öldürdüm mü ben onları acaba?
Şeye bak, gör.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Vur oğlum vur.
Dur bekle.
Kaç kaç, bitti bitti, tamam bitti. Biz de
Öldüm ama. Aa, öldüm. Nasıl öldüm ben?
yok, kazandık kazandık.
Bomba ya çünkü o bomba patlatıyor.
Oha, 3 kişi öldürmüşüm. Yapma bak.
Tamam git oyna oyna. Ağlama oyna. Bomba geldi. Lan buraya gel buraya.
Hadi biraz hareket. Ta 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 ta.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda koca
Ne yaptım, ne yaptım?
Helal.
<laughs>
Kaç kişi öldürdün sen?
Bilmiyorum.
Bir şey mi dedin?
3 kişi öldürmüşüm yine. Bir Raze'yi öldürdüm.
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Bir mavi saçlı kızı öldürdüm. Bir de beyaz saçlı kızı öldürdüm.
Nasıl fikir?
Allah Allah Allah.
Ben de o bende.
Dur, ben onun havasını söndüreceğim. Havasını.
Ortada düşman.
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aram
Size bir şey olmaz mı sandınız?
Phoenix bir şey diyeyim mi?
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Phoenix.
Efendim.
Pomix gel.
Sen ilk defa oynamıyorsun.
Pomix gel.
İlk defa
Oynamıyorsun.
Gel Pomix gel.
oynamıyorum zaten. İlk defa oynamıyorum.
Pomix. Gel bak.
Hadi hadi hadi.
Reis Spike'ı bize at. Spike'ı kurmuyorsun ama.
Oha, bunu nasıl yaptın?
Spike'ı bize ver de kurak.
Çekil.
Spike at.
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Reis.
Ben kaçar.
Konuma bak.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Oha.
Troll müsün sen bırak.
Bunu nasıl yaptın?
Dikkatimi
Yılan var burada.
Aha, yok oldu. Bu ne lan? Helal lan sana.
Gelin gelin.
Pardon bro.
Dolduruyorum.
Reis Spike
Aa.
Ben bunu...
kurdu Allah aşkına. Bak. Bak şimdi.
Aa.
Oha, uçuyor. Ben de uçacağım.
Hedefi bu.
Ben de uçacağım.
Oğlum sen niye her şey yaptın? Sen uçamazsın.
Ben uçamıyorum ya. Niye?
Görüş kısıtlanıyor. Bomba!
Burada.
Hedef yerde.
Aha.
Dolduruyorum.
Hop yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hay ya alıyordum.
Hadi biraz hareket.
Nasıl?
Hayır alıyordum.
Oha! Beni bir şey içine çekti.
Bak uçtum.
Onu hangi tuşa basarak yapıyorsun?
Q. Q.
Tamam, ben de yapayım.
Yap.
Dikkat. Yakar. Öldün çek.
Dolduruyorum.
Allah.
Spike aldım.
Ben şimdi onunla oyna. Oyna. Keşke sen cancı olsaydın ya.
Yakar.
Dikkat dikkat.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır.
Spike A'da düştü.
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Pardon bro. Kaptım Spike'ı.
Kur kur kur. Oğlum kur.
Son 30 saniye.
Kur kur. Oraya değil.
Ya kursun oraya.
Spike yerinde.
Neyse bir şey yok.
Gözlere dikkat.
Tek tabanca.
Oha. <laughs>
Oo! Şimdi bir de ağır çekimde izleyelim.
Al onu al. Abi oraya kuracağım.
Şu arka için bir pusayım.
Reis hemen git kur.
<clears throat> Adamlar B derler. Şuradan koşarak gelirler. Hadi bak. Ha bir arkada.
Hadi eyvallah.
Öldürürsün onu da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, beyaz saçlı kız beni öldürdü.
Bir düşman kaldı. Son sayı.
Ne bileyim ben oğlum.
Oha oğlum siz.
Oyunun
Bekle.
bana bir daha ters.
Biraz da seni havaya uçurayım mı?
Ortada düşman var.
Uçuruyorum seni havaya.
Dolduruyorum.
Dikkat.
Uçtun. Uçamıyorsun.
Hayır.
Çekilin yolumdan.
Yandım oğlum.
Dolduruyorum.
Birader hayır. Aa, nasıl lan?
Alırsınız. Helal.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar, bugün elinize sağlık, görüşürüz.
İşte bu kadar. Demişken buradaki mekana ne zaman uğrarız?
Evet, bugün insanların bize nasıl davranacağını, yeni başlayan birine nasıl davrandığını öğrendik. Ama kişisine göre değişir. Bunun part 2'sini istiyorsanız videoya daha çok like atmanızı öneririm. Yenisi part 2'si tam 15 beğenide gelecek arkadaşlar. 15 like'da gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.